Polat Alemdar. Benimle geliyorsun.
Hayırdır?
Soracaklarımız var.
Buraya kadar gelmişken sor. Saklayacak bir şeyim yok.
Merkeze gideceğiz. Orada soracağız.
Mevzu ne?
Kitapçı işinde adın geçiyor.
Madem soruşturmada adım geçiyor, niye emniyet değilsen geliyorsun?
Talimat böyle. Geliyor musun? Zorla mı alalım?
Zorla alamazsın da. Geliyorum. Bakalım ne bağlantım varmış.
Silahını ver.
Talimatı vereni görmeden silahı vermem Vural. Ben yolu biliyorum. Gelirim.